Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü, Uluslararası Silah Transferlerinde Trendler iki bin on dokuz başlıklı raporunu yayınladı. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü tarafından paylaşılan rapora göre iki bin on beş iki bin on dokuz yıllarında gerçekleşen büyük çaplı uluslararası silah transferleri iki bin on iki bin on dört yıllarına göre yüzde beş buçuk ve iki bin beş iki bin dokuz yıllarına göre ise yüzde yirmi artış gösterdi. iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasındaki en büyük beş ihracatçı A B D, Rusya, Fransa, Almanya ve Çin oldu. En büyük beş ithalatçı ise Suudi Arabistan, Hindistan, Mısır, Avustralya ve Çin olarak raporlandı. iki bin on ve iki bin on dört, iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında Orta Doğu'ya ve Avrupa'ya silah transferinde artış olurken, Afrika, Amerika ve Asya ile Okyanusya'ya silah transferinde azalma meydana geldi. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü tarafından paylaşılan raporda, dünyanın en büyük yirmi beş silah ihracatçısı ülkesinin konumlandırıldığı bir tabloya da yer verildi. Tabloya göre iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında en fazla silah ihracatı gerçekleştiren ülke bir önceki döneme göre yüzde yirmi üç artış ile uluslararası silah transferinin yüzde otuz altısını gerçekleştiren Amerika Birleşik Devletleri oldu. A B D'nin en fazla silah ihracatı gerçekleştirdiği ilk üç ülke ise sırasıyla Suudi Arabistan, Avustralya ve Birleşik Arap Emirlikleri olarak paylaşıldı. A B D'nin en fazla silah ihracatı gerçekleştirdiği ilk iki ülke olan Suudi Arabistan ve Avustralya, dünya genelinde en fazla silah ithalatı yapan ilk beş ülkeden ikisi konumunda yer alıyor. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü tarafından paylaşılan rapora göre Türkiye iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında gerçekleştirdiği silah ihracatını bir önceki döneme göre yüzde seksen altı arttırarak listede on dördüncü sırada yer aldı. Türkiye'nin iki bin on dokuz iki bin on beş yılları arasında en fazla silah ihracatı gerçekleştirdiği ilk üç ülke ise sırasıyla Türkmenistan, Umman ve Pakistan oldu. Türkiye'nin kısa süre önce Türkmenistan'a korvet ve zırhlı araç, Umman'a zırhlı araç ve Pakistan'a ise korvet, sualtı akustik sistemler ve çeşitli elektronik sistemler ihraç ettiği biliniyor. Paylaşılan rapora göre Türkiye, iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında gerçekleştirdiği silah ithalatını bir önceki döneme göre yüzde kırk sekiz düşürerek on beşinci sırada yer aldı. Türkiye'nin en fazla silah ithal ettiği ilk üç ülke ise sırasıyla A B D, İtalya ve İspanya oldu. Türkiye'nin A B D'den birçok yedek parça, İtalya'dan Atak helikopteri ile ilgili çeşitli parça ve İspanya'dan ise çok maksatlı amfibi hücum aracı olan T C G Anadolu ile ilgili teknik hizmet tedarik ettiği biliniyor. Dünya silah ithalatında onuncu sırada bulunan Katar, iki bin on beş iki bin on dokuz yıllarında yaptığı silah ithalatını bir önceki döneme göre yüzde altmış üç arttırdı. Katar'ın en fazla silah ithal ettiği ilk ülke ise sırasıyla A B D, Fransa ve Almanya oldu.
Katar'ın yakın geçmişte A B D'den F on beş Q A savaş uçağı, Fransa'dan Rafale savaş uçağı, Türkiye'den yara savunma simülatörü, Türkiye'den insansız hava aracı ve yine Türkiye'den zırhlı araç alımı yaptığı biliniyor. Öte yandan Türk Savunma ve Havacılık Sanayi tarafından bir Ocak yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi tarihleri arasında Katar'a gerçekleştirilen ihracat, bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi beş artış göstererek on iki milyon yedi yüz yirmi sekiz bin dolar olmuştu.